Kamyonette gidiyoruz. Her yerde çekiyorsun kendini, kuvvetliyim diyorsun. Burada çekebilir misin? Bir barfiks yap bakalım, kaç tane?
Çekerim abi.
He?
yirmi olur mu?
on yirmi yan barfiks, hadi bakalım.
yirmi tanesi var bence. yirmi tanesi var abi.
Hadi bakalım. Hadi
Abi bak, Hindistan cevizine on beşe iddia, yirmi beşe iddiaya giriyorum Hindistan cevizi.
Elli. Ya on beş.
Hadi.
Çok az ya.
Hadi hep beraber sayıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi,
Sekiz, dokuz, on. Hadi. On beş. yirmi yeter. Yeter, yeter, yeter.
yirmi iki, devam.
yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş.
Hindistan cevizi bende.
Saymayı
Otuz. Otuz. Başardı.
Bravo.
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 Aferin. Nasıl yapıyorsun ya? Oha, işte.
Oley.
All right.
Oo.